Merhaba Hercai izleyicileri. Hercai yeni bölümde neler olacak? Miran ve Reyyan aşkı nasıl olacak? Harun ve Yaren evliliği nasıl olacak? Gönül Fırat'a gerçekleri neden anlattı? Şimdi bu soruların cevabı videomuzda. Videomuza başlamadan önce YouTube kanalımıza abone olun, videoyu beğenin ve yorum yapmayı unutmayın. Kimler Hercai'yi seviyor sayımızı görelim. Hercai'de yine güzel bölümler olacak. Reyyan amansızca ortadan kaybolunca Miran her yerde Reyyan'ı arar. Ancak Reyyan'ı zor bulacak. Reyyan ise hiçbir şey hatırlamayacak. Çünkü Reyyan attan düşünce hafızasını kaybetmiştir. Miran bu durum karşısında çok üzülecek. Harun ile Yaren evliliğinde ise kavgalar başlayacak. Ancak Harun Yaren'i sindirecek ve Yaren Harun'dan çok korkacak. Yaren Harun'dan kurtulmak için annesi Handan'dan yardım isteyecek. Ancak Handan yardım etmeyecek. Yaren ise çok pişmandır. Gönül ise Azize'den intikam almak için Fırat'a karşı plan yapar ve Fırat'ı Azize'nin üstüne sürecek. Azize şok geçirecek. Çünkü Azize bütün mal varlığını Fırat'a vermiştir ve Fırat'tan Azize korkacak. Çünkü Azize parasını kaybetme riski var. Azize'nin yaptıkları yanına kalmasın diyenler YouTube kanalımıza abone olsun, videoyu beğensin, sayımızı görelim ve Azize'nin yaptıkları son olsun. İyi seyirler.